Yılmam ölümden. Yılmam ölümden, yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var. Ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu ekber gökten şehitler. Amin, amin. Allahu ekber. Türkiye'yiz, silsilemiz kahraman. Müslümanız, hakka tapan Müslüman. Putları Allah'tan tanıyanlar aman, mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Millet için etti mi ordum sefer Kükremiş aslan kesilir her nefer Döktüğü kandan göğe vursun zafer Toprağa bir damlası boşa akmasın Amin desin hep birden yiğitler Allahu Ekber gökten şehitler Amin, amin Allahu Ekber Ey ulu peygamberimiz neredesin? Dinle minaremde öten gür sesini. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.